Sikim eğime bak.
Ya Sky Allah'ım.
Evet.
Belki savunmada çeviririz ya.
Arkadaşlar.
Kanka 7 el vermişiz ama.
Sky varken imkanı yok.
<laughs> İki el daha verdikten sonra.
Bunlar yüzünden geçen ban yedim, bunlara küfür ediyorum.
Jet gel sana bir şey diyeceğim.
Okey. Comeback atacağız.
Mitte mitte ya Sky Allah çarpsın söveceğim.
Sky'ı reportlayın takımı savaştan, yeter artık.
Ulti atıyorum. Ultimi yedi. Aha aha aha. Aha deniz anasına bak.
Attığın ulti bile oynayamıyor. Abi o ne biçim ulti ya?
<laughs> Ultime bak.
İnanılmaz. Adamın ultisi bile işe yaramıyor.
O klasik.
Ulti atmayı da mı bilmiyorsun Sky?
Kanka
Sky arkadan geliyor.
Ben anlamadım.
B kur B.
Flash atıyorum.
Ya senin o şahini sikeceğim ha.
<laughs> Abi yeter, bıktım çıldır.
Abi Sky ne yapıyorsun sen kanka? Kanka
Force'layalım da.
Forza forza.
sen direkt var ya ne yap biliyor musun? Bu oyun bittikten sonra kapat. Sil oyunu amına. Sen git şey oyna. CS 1.6 oyna.
Peki <laughs> ben 30, bu oyun 20 vurursam sen silecek misin oyunu?
Sileceğim lan hadi vur.
Tamam.
Silmeyen.
Vallahi sileceğim hadi lan.
Burayı oyunu sildirmemiz lazım. Selamlar hepinize. Ben combatry. Yeni bir Valorant videosuyla daha ve troll videoyla daha karşınızdayım. Girişi sonradan çekiyorum. Frey ile birlikte bir troll yaptık. Efsane bir troll oldu. Çünkü bu videolarda girişi önceden yaptığımız zaman bazen maçtaki troll istediğimiz gibi gitmiyor. Kimisinin mikrofonu falan olmuyor, troll olmuyor vesaire. O yüzden işte video çekildikten sonra girişi yapıyorum. Frey Jester hesabında oynuyor. Ben de zaten göreceğiniz hesapta oynayacağım. Önce biraz trollüyoruz, bir yandan birbirimize atışıyoruz. Bir yandan da bütün roundları veriyoruz. Sonradan da comeback attığımız bir çok farklı bir troll oldu. Şimdiden hepinize iyi seyirler diyelim. Hoşunuza gittiyse like'ınızı alırım. İyi seyirler. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ah.
Vur seç. Aa kör olmaktan başka bir şey yapamıyorum.
Kanka ne kızıyorsun lan? <laughs> Ne kızıyorsun? Özür dilerim.
Mid gelecek, mid gelecek.
Niye kızıyorsun? Bunlar çok agresif he.
Aa.
B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be Jet.
Sky yapamaz. Abi böyle bir eğitim var, bu ne ya?
Eyvah.
Beyler bir şey soracağım ya. Bu karakteri ilk defa oynuyorum da ne yapmam gerekiyor benim bu karakterle?
Karakter bir şey söyleyeyim çok zor bir karakter.
Niye dereceli maçta ilk
Ben oynayamıyorum onu.
Ne kanka?
defa oynadığın karakteri alıyorsun ki?
Çok mu zor? Oğlum denemek istedim.
Ya Sky burada mı deniyorsun harbiden?
Zor zor.
Frey sana flash atacağım, benimle kavga et, tamam mı Frey?
Tamam.
Tamam.
Jet.
<laughs> Ya Allah'ım, adam
150 vurdum.
Jet.
uzaktan vuramıyor.
Jet.
Flash atıyorum.
Ya artık beni kör etmesen mi flash'ınla, inanılmaz ya.
B flash atıyorum, tamam gel.
Ya yeter yeter, alo.
Nice flash.
Arkanda Sky.
Son oyuncu.
Üzücü.
Sky ayaklarınla mı oynuyorsun?
Viper'ın kulaklığı yok herhalde.
Gerçekten.
Neresinde?
Malatya'nın nesi meşhur?
Ha ben de Malatyalıyım.
Yemin et.
Allah Allah.
Vallahi. Sky neresi?
Ben mi?
Merkezdir ki.
Bağcılar.
<laughs> Nasıl yani?
O neydi lan?
Malatya Bağcılar.
Malatya'da Bağcılar yok mu?
Var mı?
Var Malatya'da Bağcılar. Flash atıyorum. Jester, Jester flash atıyorum. Short atıyorum, koş.
Ya artık yeter bak Sky, senden bıktım ya. Gerçekten bıktım senden ya.
Kanka biraz daha şey yap, sert yap biraz daha.
Ya ne oluyor abi, ne oluyor ya?
Frey sert yap bak kanka, böyle şey yapma.
Tamam.
O atlasana lan de.
Yükseleceğim şimdi.
Böyle sert çıkış kanka bana. Flash atıyorum.
Ya Sky oynasana artık.
Flash atıyorum beyler. Kör oldu.
Abi.
Flash atıyorum beyler, kör olacak.
Ya ölüyorum Sky, arkaya bakmıyor musun?
O flash'ı atman iyi oldu yalnız. Onu atmasan.
Kanka trollüyor musun yoksa trollüyorsan söyle bize troll.
Harbi kafayı yedirtiyorsun insana ya sabah sabah.
Kanka flash atıyorum. Kör olmadı. Flash atıyorum. Kör olmadı.
Ya Allah'ım.
Teşekkür ederim. Yine ben kör oldum.
Flash atıyorum.
Ya harbi yeter Sky ya. Abi neyse ben AFK
Kör olmadı.
Kanka sen flash çekme Allah aşkına bak yeminim flash çekme boş ver.
ya. Seninle mi uğraşacağım?
Kurda dönüşüyorum. Arkamdan gelin. Gel arkamdan. Gel adam backside'de gel. İnsana dönüşüyorum. Öldüm.
Ben oynamak istemiyorum bu adamla ya.
Oynamıyoruz Sky.
Harbi yeter yani. Verelim FF'i gidelim abi. Bu ne böyle?
Birader ne alaka FF falan?
Oynamıyorsun kardeşim. Trollemeye gelmişsin resmen.
AFK kal o zaman.
Sadece flash atıyorsun. Tam kaldım AFK.
Oynama o zaman, çık.
Hadi kazan hadi. Kazanabiliyorsan kazan hadi.
Sana beleşe maç mı kazandıracağım?
Evet.
Oho beyler, işimiz zor.
Tamam ben de AFK'yim beyler.
Ben de AFK'yim.
İyi.
Yani inanılmaz ya.
Tamam iki kişi oynayalım.
Katılmazsan hatırım kalır.
Sky çık maçtan da kazanalım şu maçı ya.
Ananı. Beyler hadi o zaman FF.
Seninle mi uğraşacağım?
Flash atıyorum.
Kör olmadım
Atma
Kör oldu, kör oldu.
hadi bak.
Allah aşkına atma ya.
Vallahi kör oldu, kör oldu, kör oldu, kör oldu. Jet reportar mısın? Reportasana Jet.
Hangisini reportlayayım?
Viper, Viper, Viper'i, Viper'i.
Sky'ı.
Ben Sky'ı mı?
Viper, Viper.
Tamam.
Abi hangimiz daha kötü oynuyorsa onu reportla.
Lan Viper.
Hadi bak.
Kanka
Viper daha kötü oynuyor sanki.
Viper yüzünden maç kaybedeceğiz. <laughs> Bak sen daha kötü oynuyormuşsun.
Sadece bana flash atıyor ya. Bak gördün mü? Sen bunu vurabilir miydin?
Ver onu, ver vurayım, ver, ver.
Al lan.
Ver.
Versene. <laughs>
Al lan vur.
Ay ay.
Gördün mü? Vuramadın. <laughs>
Bak.
Zayıf oyuncu abi.
Bekle.
Verin şuna reportu.
Frey, Frey, Frey. Ciddi moda dönelim tamam mı? Ciddi moda dönelim, ciddi moda dönelim.
Maç daha yeni başlıyor arkadaşlar.
FF veriyorum ben beyler. FF ver.
Ben vermiyorum lan. Ben kazandıracağım bu maçı. Yürü git.
Ya.
Ver. Gel gel. Gel flash at gel.
Gerçekten mi lan? Atacağım tamam. Flash atıyorum.
Abi yeter ya.
Lütfen atma bak lütfen. Lütfen atma.
Atayım bir tane daha. Flash atıyorum.
Flash atıyorum.
Aa arka gelmiş lan.
Tüm senin gibiler yüzünden ya.
Abi. Aa.
Aga niye vuruyorsun masaya?
Senin yüzünden niye olacak?
Frey vurmasana kanka. Niye vuruyorsun oğlum? 10-0'a getireceğiz ya oyunu. Jet kaldırsana beni Jet. Revive'la beni Jet.
Şey sen yaparsın Jet.
Arkanda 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 arkanda.
Ya aynen.
Helal lan.
Helal sana be.
Helal be.
Adamların hepsi kör oldu, ben gidiyorum.
Bu sefer eğlenceli insanlara denk geldik gibi güzel bir video çıkacak sanırım.
Sky silahım yok.
Sky ne yaptığını biliyorum, bir ona sor ya.
Ben Sky'ı reportlayayım takım sabahtan, yeter artık.
Mitte mitte ya Sky Allah çasın söveceğim.
Ulti atıyorum. Ultimi yedi. Aha aha aha. Aha deniz anasına bak.
Attığın ulti bile oynayamıyor ya. Abi o ne biçim ulti ya? İnanılmaz.
Ultime bak.
Adamın ultisi bile işe yaramıyor.
O klasik buldum.
Yani ulti atmayı da mı bilmiyorsun Sky?
Kanka
Sky arkadan geliyor.
Ben anlamadım ki.
B kur B.
Kurda dönüşüyorum.
Ultiyi baga soktu ya.
A'da bir tane.
Adam C'de, C'de adam, C'de, C'de, C'de adam, C'de, C'de, C'de.
Sky kurdum, koru beni Sky.
Kim eğime bak.
Ya Sky Allah'ım.
Müthişsin ya, müthiş gerçekten. Nereden denk geldi bize ya?
Ah siktir ya. Evet.
Belki savunmada çeviririz ya.
Arkadaşlar.
Kanka 7 el vermişiz ama.
<laughs>
Sky varken imkanı yok.
İki el daha verdikten sonra.
Bunlar yüzünden geçen ban yedim, bunları küfür ediyordum.
Jet gel, sana bir şey diyeceğim.
Okey. Comeback atacağız.
Evet.
Biz bu oyunu alacağız. El birliğiyle.
Hadi.
Frey hazır mısın kanka? İki el daha veriyoruz.
Ya oğlum Sky'ı boş verin ya.
Okey okey hazırım.
Bırak takılsın kendini.
Kanka ben kötülendim, sen kötülenmedin adamların gözünde, niye?
Gelin 4 v 1.
Tek başına takılmıyor ki, bize flash atıyor.
Ne bileyim, vuruyorum ya biraz <laughs> ondan galiba.
Evet Sky git git Sky, sen C'ye git.
Oğlum şu maçı kaybedersek Sage.
Bak dur.
Flash atıyorum.
Yok abi, korumaya çalışıyorum seni ya.
Böyle bir koruma şeklim var.
Korumayayım mı
Öl Viper
Kanka say.
anlamadım ki.
canlandırayım.
O lütfen koruma beni, tamam mı?
Say say say.
Koruma.
Ya senin o Şahin'i sikeceğim ha.
<laughs> Abi yeter, bıktım, çıldıracağım.
Lan bari sen yapma.
Abi Sky ne yapıyorsun sen kanka?
Frey bak ben Jet'e bulaşıyorum ya, sen de şunlardan birine <laughs> bulaşsana.
Yok abi, bu
Tamam.
Zehir atsana birine.
<clears throat> oyunun ranklarında bir düzen gelmesi lazım.
Sage, bir şey diyeceğim. Beni neden orada kaldırdın öleceğim bile bile? KDA'mı bozdun.
Efendim?
Ben maçı oynamak istemiyorum.
Efendim?
Beni niye orada kaldırıyorsun öleceğimi bile bile? Bak senin yüzünden 10 kere öldüm şimdi. Herkesten fazla öldüm.
Yani oynamak istemiyorum abi ben size. Ne biçim bir takımsınız siz? Ben nereye düştüm ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ya sen çok iyisin yani. Gören de sadece 30 vurmuş. Şuna bak.
3 vurmuşsun 3 Phoenix.
Ben sana bir şey diyeyim mi Viper?
Ha söyle.
Ben Sky'a tepki olarak
Ben sana bir şey diyeyim mi Viper?
Frey kör edeceğim, altına zehir at Frey. Altına zehir at Frey.
Heh.
Tamam.
At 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 at. Kanka kör edeceğim ben sürekli.
Şahin'in sikeyim ya.
Beyler ben kalp ha.
Öldü mü lan?
Sky.
Can bastım oyna.
Yapma yapma yapma.
Aga biraz daha bana yapma diye bağır, yapmayacağım.
Sol geldi, sol sol.
Oha adam vurdu. İnanılmaz.
Oha ilk defa görüyorum lan.
Nereye vuruyor ya?
<laughs>
Güzel flash.
<laughs> Bak şimdi Frey bak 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 bak.
Flash bağımlılık yaptı bana ya.
Tarayarak çıkacağım bak.
Kanka kesinlikle bir takımda var ya, bu Sky alman lazım.
Yazık kafana. Hadi.
Gibiler yüzünden golda çıkamıyorum.
Tamam ben abime oturacağım bilgisayara şimdi, bekleyin, o size kazandırır, bekle.
Adamlar hoplaya hoplaya geziyor ya.
Ya adam her yerden beni kör ediyor Allah'ım.
Arkamız.
Heal atıyorum.
Window.
Heal atıyorum.
Sage biraz oyna şu oyunu artık ya. Baksana Sage ile Phoenix'e 4 vurmuşlar abi.
Oynayacağım. Tamam. Tamam oynayacağım. Tamam. Oynamazsam adam değil. Zaten adam değilim de.
Nasıl güzel miymiş Sky?
Güzel güzel.
Sky abi abisine verdi galiba.
Sky'ın abisi biraz oynuyor gibi yalnız bak.
Oo helal lan.
Sky abini
Aynen aynen, abisi geldi.
Bak senin kardeşini ben hiç sevmedim onu söyleyeyim.
sevdim. Sen bir daha gelme.
Hani böyle kardeş olmaz olsun ya. Yazık kafasına yani. Forslayalım da.
Kanka sen direkt var ya ne yap biliyor musun?
Forza forza.
Bu oyun bittikten sonra kapat. Sil oyunu amına. Sen git şey oyna. CS 1.6 oyna.
Peki <laughs> ben 30, bu oyun 20 vurursam sen silecek misin oyunu?
Sileceğim lan, hadi vur.
Tamam.
Silmeyen.
Vallahi sileceğim, hadi lan.
Frey oyunu sildirmemiz lazım bana lütfen.
Viper'da oynamaya başladı bir an. Viper sen de mi abine verdin?
Ben zaten oynuyordum. Siz kötüydünüz.
Jet kurda dönüşüyorum gel. Gel. Kurda dönüşüyorum gel.
Bravo takım.
Helal.
Ulan.
Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Ben gazla çalışıyorum, tamam mı? Ben böyle adam vurdum mu bağırmanız gerekiyor. Yani bağırırsanız ben 5 tane daha vururum. Ama bağırmazsanız ölürüm yani, onu söyleyeyim.
Vurmayan ne olsun?
Top olsun.
Tamam.
Ha bomba bizdeymiş.
Yalan söylüyor.
Helal.
Oy! Sage bu slow ne? Bu ne bu? Bunu açıklasana bana.
Biz de böyle delikanlıyız.
Oo hiç takım bağırmıyor ki. Ben hiç gaza gelmiyorum ki şu an ya.
Helal Viper helal.
Bravo takım.
Helal Sky.
<clears throat> Sky.
Bravo.
Jet hani enerji, hani enerji Jet.
Abi Sky beni.
Kanka sen önden gitsene.
Bir insan ol.
Gel gidelim.
Sen git önden, E'ye bas sonra. Teşekkür
Ya
Helal lan sana.
ederim.
helal Sky be.
Abi
Helal
Helal sana lan.
Sky oyuncu.
sana be.
Bu arada bir dakika bir şey
Profesör oyuncu musun
Şimdi beyler bir
diyeceğim.
amına?
Sky'a helal falan demeyin.
dakika, bir dakika.
Olay Jet'te bitti şimdi.
Bir dakika. Bir dakika.
Jet helal sana be.
Bir dakika, bir dakika.
Evet oğlum. Eyvallah
Çok
Jet helal oğlum.
bro.
güzel canlı totem oldu.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben bu bombayı şimdi çözmeyeceğim.
Jet adamsın oğlum sen.
<clears throat> Ne yapacağız bombayı?
Çözsene Sky.
Hayır, çözmeyeceğim.
Sky.
Ya
Ya.
Gel çöz.
yalvar.
Oho.
Sky.
Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Al işte. GG.
Ben varken.
Helal lan.
Heyecanlandınız mı? Kapat perdeni, kapat.
Ver oğlum gazı.
Perdeyi kapat, perdeyi.
Hadi Viper.
Lan perdeni kapat, perdeni.
Aldın oğlum maçı.
Vurdum Viper.
Ver oğlum gazı.
Hadi, hadi Viper.
Helal oğlum ha.
Ah be oğlum.
Helal, <laughs> helal Viper.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum bu
Tamam.
Midi
Nereye
çocuk oyuncu
kaldırdı, midi
kaldırdı? <laughs> Dur
diyorum.
kaldırdı.
çözüyorum.
İnanmıyorsunuz.
Ta midi kaldırdı, çöz.
Bence de.
Aynen. <laughs> Bence de, bence de.
Oha oha, pingim 700'e çıktı. Oha oha, pingime bak, pingime.
Sky Robocop oldu.
Değil.
Açtım sana.
Low HP.
Ah.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Long'da.
Uy Sage.
Low HP lan, 30 canı var.
Çöz çöz çöz, kaçacak o.
El gitti ki.
Burada bitemez.
Adamı yıllarken adam ölüyor ya.
Mevta. Bir düşman kaldı.
Solunda.
Çöz bombayı.
Helal be.
Bravo takım.
Ya.
Hep beraber.
Bravo.
Helal be. Oğlum oynuyorsunuz lan bu oyunu yazmışsınız siz.
Bu arada bir dakika. Sky 22 kill. Nasıl yani?
Sky.
Nasıl yani? 2 kill'den.
30 kill al ben de siliyorum oyunu.
2 kill'den 22.
30 kill al.
Taraf değişti.
Kör oldu, yakın sağda ya da solda. Tam sağda muhtemelen adam.
Kör oldu.
Adam tam sağda muhtemelen. Ha, hepsi buraya geldi, buraya adamların.
Arkalayacak hepsi arkalayacak.
Lan direkt solda solda.
Tiplere bak.
Abi be, tam radara baktım. Biri sağında. Biri Heaven'da. Helal oğlum.
Helal.
Oğlum bir anda adamlar azaldı.
Kalan son
Girdi site. Arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Sky'dır ya. Sky hadi sen yaparsın.
İzci yok edildi.
Bizi germe.
Sky kalp dayanmaz.
Spike bende.
Mala bak
Uy Sky.
Üf, harekete bak be.
ya. Oğlum sen nesin lan? Main mi lan bu Sky?
Sky Allah'ım çıldıracağım.
Kuş atıyorum. Ultimi atacağım şimdi.
Spike yerinde. Ara ve kur. Ultim hazır.
Nereye gidiyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ya bunun ultisi sarhoş ha.
Benim ulti yok ama.
Alkollü ulti.
Kafanın üstünde melekler dolaşıyor.
Kafayı yedi.
Tek tabanca.
Helal be.
Kanka.
Oy.
Bak bunların hepsi taktik taktik.
İyi.
Oğlum bu ulti niye böyle?
Ya abi oyun
Bu ulti niye böyle?
Taraf değiştiriliyor.
Gerçekten hani sarhoş gibi ulti attın ya.
Ok geldi bu.
Var burada birileri. Ver bir flash'ı.
Şahin uçtu. Şahin yok edildi.
C var. Helal.
Lan bu neresi?
Şahin uçtu.
Kuş atıyorum. Arkadaşlar kazandırdık oyunu.
gördün mü Viper
Bravo takım.
Bitti oyunu.
senin için.
Kör ettim, vurun vurun, kör ettim.
Eğer birini daha vurursam ultim gelecek. Direkt free round.
A döndüler galiba.
İyileşsin ekibi.
Aa kuruyor.
Nasıl kuruyor? Ne demek kuruyor?
Spike yerleştirildi.
Neden? Kuş atıyorum.
Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Kuş atıyorum.
Oy Viper.
Helal.
GG.
GG, helal beyler.
Bravo takım.
Hadi hep beraber.
Ne zaman silah
Helal.
Jet silme kanka oyunu. Ben vazgeçtim.
İyileştirin.